Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, görmüyorsunuz beni. Ee, oğlum işi açın lan.
Evet, şu an video.
Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapalım? Bugün sizlerle ne yapalım?
Ee, bilmiyorum.
Yani yanımda Melis ve Yuşa var. Ee, yani ben bugün ne yapmak istediğimi söyleyeyim size arkadaşlar. Ben bugün e, asansörde kalma challenge yapacağım.
Ben yapmayacağım.
Ya ama Melis ya. <laughs> Kaç kaç günde ya sen biliyorsun bizim ne yapacağımızı.
Asansörde kalırız. Evet.
Asansörde gerçekten kalmaya çalışmayacağız arkadaşlar ama yine de bir deneyelim diyoruz.
Kalacağız.
Yani kalacağız.
Arkadaşlar.
Kalmaya başlayacağız.
Bir şeyler yapacağız.
İnşallah kalabiliriz arkadaşlar. Ya Melis sen de on mu korksak, korkaksın ya. Ben B ikinin asansörde kaldım ama inşallah o asansör gelmez. O asansör kafa gidik.
Evet arkadaşlar. O asansörün kafası.
O asansörün kapıyı açma tuşu bile yok oğlum. Var da bozuk. Kapıyı aç diyoruz açmıyor. Kapatıyor. <laughs> Adamın mantığa bakar mısın?
Çok saçma ya.
Bozmuşlar.
Bozmuşlar.
Niye hani? Değil mi öyle bir tane basmış.
Bu arada biz bu sitenin yaramazıyız.
Yani o kadar da yaramaz demeyek. Yani biz...
Şimdi asansörde kalacağız.
Evet. Şu. Oğlum ben fotoğraf mı çektim az önce? Siktir git. Arkadaşlar e, ekranı çevirmek isterken fotoğraf çektim. Ne kötü bir şey.
Çevir.
Çeviremiyorum ki. Böyle bakalım, böyle gözüküyoruz. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi lobiye geldik ve asansörde kalma challenge başlıyor. Işıkları yakından. Gözükmüyor ekran. Of. Arkadaşlar ekran karardı. Evet. Şimdi asansöre biniyoruz.
Yusuf geldi arkadaşlar. Bunu gönderelim.
Eyvah. Arkadaşlar e, bas, basmıyoruz sana. Evet arkadaşlar, yedinci kata çıkacağız. Acaba çıkabileceğiz mi? Çıkmıyor. Oğlum çıkmıyor. Hayır. Asansörde kaldık.
Asansörde kaldık.
Asansörde kaldık.
Asansörde kaldık.
Arkadaşlar bunu bir daha yapmak istiyorum.
Merhaba.
Hadi gel.
Asansörde kaldık.
Evet.
Elif'i mi çağırdın? Evet.
Evet. Sen söyle. Evet, bu Elif. Ana ekranı gözükmek istemeyen Elif.
Git ya.
Evet, ayakları, ee, saçları bok gibi eskiden daha güzel. <laughs> Neyse biz gel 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 gel.
Onu YouTube'a mı atacaksın?
Ama evet.
Hayır.
YouTube. Evet arkadaşlar, e, Melis da ne <laughs> ne çektiğimizi bilmiyor.
YouTube.
Oğlum bu asansörün kafası girik.
Arkadaşlar, arkadaşlar
Arkadaşlar.
Canım, canım öperim seni.
Arkadaşlar, ee, size yok hayır.
Videonun sonuna geldik.
Ee, arkadaşlar bugün birkaç tane daha video çekmemi isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Ee, e, beğen tuşuna ve abone olmayı unutmayın. Zil tuşuna da basmayı.